Merhabalar, memurlar, üye oldukları sendikanın bağlı olduğu konfederasyonun yürütme kurullarınca alınan karar ile, göreve gelmeme eyleminin sendikal faaliyet sayılıp sayılmayacağı ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 125. maddesince işe gelmeme sonrası, disiplin cezası hakkında değerlendirme videomuza hoş geldiniz. Memurların yükümlülükleri ve tabi olduğu yasaklar vardır. Anayasanın 129. maddesinin 1. fıkrasında, memurlar ve diğer kamu görevlileri anayasa ve kanunlara sadık kalarak faaliyette bulunmakla yükümlüdürler. Sendikal çalışmalara ilişkin yasal düzenlemeler, 1, 2709 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, madde 51. Çalışanlar, önceden izin almaksızın sendikalar ve üst kuruluşlar kurma, bunlara serbestçe üye olma ve üyelikten serbestçe çekilme haklarına sahiptir. Hiç kimse, bir sendikaya üye olmaya ya da üyelikten ayrılmaya zorlanamaz. Madde 90, usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar kanun hükmündedir. Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz. 2, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, madde 22. Devlet memurları, anayasada ve özel kanunda belirtilen hükümler uyarınca sendikalar ve üst kuruluşlar kurabilir ve bunlara üye olabilirler. 4. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, madde 11 Dernek kurma ve toplantı özgürlüğü. 1. Asayişi bozmayan toplantılar yapmak, dernek kurmak, ayrıca çıkarlarını korumak için, başkalarıyla birlikte sendikalar kurmak ve sendikalara katılma hakkına sahiptir. Bu yasal maddeler ışığında, memurların kamu hizmetinin gereklerine dayalı bir sınırın olması gerektiği açıktır. Sendikal çalışmalar kapsamında, işe gelinmemesi durumunda, kişilerin mazeret izinli sayılacaklarına ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararları bulunmaktadır. Memurların, sendika kurullarının aldıkları karar içeriklerini değerlendirmek suretiyle hareket etmeleri aksi takdirde, memurlar sendika tarafından alınan kararla, konusu suç oluşturan bir eyleme de katılmak zorunda kalabilir. Sendikaların, asıl amaçlarından farklı, ikincil nitelikteki amaçların söz konusu olduğu durumlarda, memurların sosyal, ekonomik ve meslek hayatlarını ilgilendirmeyen, politik yönü ağır basan bir amaç ile, işe gitmemesi bu durumun sendikal çalışma kapsamında sayılması mümkün değildir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun, madde 26, devlet memurlarının kamu hizmetlerini aksatacak şekilde, görevlerine gelmemeleri gibi eylem ve hareketlerde bulunmaları yasaktır. Madde 125'te belirtilen, özürsüz olarak bir veya iki gün göreve gelmemesi durumunda, memurun, brüt aylığından 1/30 ila 1/8 arasında aylıktan kesme cezası verilir.
Sonuç olarak, yürütme kurullarının aldığı karar ile, memurların sosyal, ekonomik, mesleki haklarını koruma, özlük ve çalışma koşullarının korunması, iyileştirilmesi, geliştirilmesi amaçlarını taşıyan, toplantı, gösteri ve iş bırakma eylemlerine katılmaları Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11. maddesi gereği sendikal amaç kapsamındadır. Bunun dışındaki sendika konfederasyonlarının yürütme kurullarının aldığı karar ile sosyal, ekonomik ve meslek hayatlarını ilgilendirmeyen, farklı amaçlar güden, politik yönü ağır basan, ikincil bir amaçla işe gitmemek, sendikal faaliyet kapsamında sayılması mümkün değildir. Abone olmanız dileğiyle, mutlu ve umutlu yarınlara.